Herkesin aklında şarapları, Eyfel Kulesi ve romantik sokaklarıyla yer eden Fransa'nın, aslında dünyayı değiştiren devrimlere, büyük savaşlara ve unutulmaz kahramanlara ev sahipliği yaptığını biliyor muydunuz? Gelin, Avrupa'nın kalbindeki bu etkileyici ülkenin binlerce yıllık tarihine birlikte yolculuk yapalım. Her şey, Orta Çağ'da Frank Krallığı olarak bilinen topraklarda başladı. Ünlü Kral Şarlman, Avrupa'nın büyük bir bölümünü tek bir çatı altında birleştirerek güçlü bir imparatorluk kurdu. Zamanla bu topraklarda feodal düzen yerleşirken, Paris yavaş yavaş kültürün ve ticaretin merkezi haline geliyordu. 987 yılında Hugh Capet'in tahta çıkışıyla Capet Hanedanı başladı ve bugünkü Fransa Krallığı'nın temelleri atılmış oldu. Yüzyıllar ilerledikçe Fransa, kaderini belirleyecek birçok sınavdan geçti. 1337'de İngiltere ile başlayan ve tarihe Yüzyıl Savaşları olarak geçen uzun soluklu mücadele, ülkeyi derinden etkiledi. İşte tam da bu umutsuzluk döneminde genç bir köylü kızı olan Jeanne d'Arc, yani Jeanne d'Arc ortaya çıktı. Ülkesini kurtarmak için verdiği ilham verici mücadeleyle adını tarihe altın harflerle yazdırdı ve bir halk kahramanına dönüştü. 16. yüzyıla geldiğimizde İtalya'dan esen Rönesans rüzgarı Fransa'yı da etkisi altına aldı. Sanat, bilim ve felsefede inanılmaz bir canlanma yaşandı. Leonardo da Vinci gibi ustalar, Fransız krallarının davetiyle ülkeye gelerek eserlerini burada yarattılar. Ancak bu aydınlık dönemin bir de karanlık yüzü vardı. Aynı yüzyılda Katolikler ve Protestanlar arasında patlak veren din savaşları, ülkeyi yıllarca sürecek bir kaosa ve iç savaşa sürükledi. 17. yüzyılda ise sahneye tarihin en görkemli hükümdarlarından biri olan Kral Patmar Louis çıktı. Kendisine Güneş Kral unvanını layık gören Louis, mutlak monarşinin simgesi haline geldi. Yaptırdığı dillere destan Versailles Sarayı ile Fransa'yı Avrupa'nın tartışmasız kültür ve sanat merkezi yaptı. Ancak bu göz kamaştıran zenginliğin ve ihtişamın ağır bir bedeli vardı. Sarayda lüks içinde bir hayat sürerken, halk yoksulluk, adaletsizlik ve ezici vergiler altında inim inim inliyordu. Bu durum, yavaş yavaş biriken bir öfke patlamasına zemin hazırlıyordu. Ve takvimler 1789'u gösterdiğinde, tarih sahnesine dünya düzenini sonsuza dek değiştirecek o büyük olay çıktı. Fransız Devrimi. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik sloganları Paris sokaklarında yankılanırken halk baskıcı yönetime karşı ayaklandı. Bastille hapishanesinin basılmasıyla fitili ateşlenen devrim, krallığın yıkılmasına ve cumhuriyetin ilan edilmesine yol açtı. Bu devrim sadece Fransa'nın değil, tüm dünyanın yönetim anlayışını, insan haklarını ve ulus kavramını derinden etkiledi.
Devrimin kaotik ortamından ise askeri dehasıyla sıyrılan bir isim öne çıktı: Napolyon Bonaparte. Kısa sürede Fransa'nın kontrolünü ele geçirdi ve kendini imparator ilan etti. Ordularıyla Avrupa'nın büyük bir kısmını fethetti, kendi kanunlarını dünyaya yaydı. Ancak bu yükseliş, Waterloo'daki nihai yenilgisiyle son buldu ve Napolyon uzak bir adaya sürgüne gönderildi. 19. yüzyıl Fransa için bir istikrar arayışı dönemiydi. Cumhuriyetler, yeniden kurulan imparatorluklar ve yeni devrimlerle dolu çalkantılı bir asır yaşandı. Sanayi devrimi ülkeyi dönüştürürken, Paris bir kez daha sanatın ve bohem hayatın başkenti oldu. 20. yüzyıl ise beraberinde iki büyük dünya savaşını getirdi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası tarafından işgal edilen Fransa, tarihinin en karanlık günlerini yaşadı. Fakat bu işgal aynı zamanda bir direniş ruhunu da doğurdu. Charles de Gaulle liderliğindeki Özgür Fransa Hareketi, müttefiklerin de desteğiyle ülkenin yeniden özgürlüğüne kavuşmasını sağladı. Savaşların ardından küllerinden yeniden doğan Fransa, modern bir Avrupa gücü olarak sahnedeki yerini aldı. Avrupa Birliği'nin kurucu üyelerinden biri olarak kıtanın bütünleşmesinde kilit bir rol oynadı. Bugün Fransa, sanatı, modası, eşsiz mutfağı ve savunduğu özgürlükçü değerleriyle tüm dünyada etkisini sürdüren bir ülke. Tarihi boyunca krallıklardan imparatorluklara, devrimlerden dünya savaşlarına uzanan bu uzun ve macera dolu yolculuk, Fransa'yı bugünkü kimliğine kavuşturdu. İşte bu yüzden Fransa sadece bir ülkeden ibaret değil, aynı zamanda dünyaya özgürlük fikrini hediye eden bir simgedir. Bu tarihi yolculuğumuzu beğendiyseniz, videomuzu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.